Kendi hayatım için, kendi bedenim, kalbim ve zihnim için, kendi varlığım için. Kendimi bir çiçek gibi bu dünyada sevdiklerime sunmak için bu pratiği yapacağım. Ah keşke dememek için ölürken, sevdiklerim ölürken. Her bir gün doğumu, her bir gün batımı önemli olduğu için, hiçbir gün sıradan olmadığı için. Bedenimin yürümesinin, ellerimin tutmasının, kalbimin atmasının olağanüstü bir mucize olduğunu hatırlamak için. Ve bunların hiçbirinin romantik safsatalar olmadığını gerçekten bununla temas edemediğimi, önümdeki duvar yüzünden bu gerçekle temas edemediğimi göreceğim. Ve bu duvarın ötesinde hayat var. Ve bu duvar nasıl aşılır sizi tek tek anlatacağım ve yapacağınızı biliyorum. Çünkü hayat çok önemli ve çok değerli. Kendimiz için değilse çocuklarımız için, sevdiklerimiz için, bu dünya için, hayat için, yaşamı iyileştirmek için kendimizi iyileştirmek zorundayız. Bu dünyaya sevgi ve barış getirmek istiyorsak, kendimiz ortaya koyduğumuz şey sevgi ve barış olmak zorunda. Değil mi? Buradan başka neyle sunacağım? Bir Afrika atasözü okudum, çok hoşuma gitti. Eğer üstü çıplak biri size bir gömlek ikram ediyorsa dikkat edin. Kendi üstümüz çıplaksa kimseye verecek gömleğimiz yok, değil mi? Öncelikle bu uyanacak, farkındalığın zekasıyla temas edecek. An be an kendini uyanık tutmayı öğrenecek. Hayatta olduğunu, kalbinin attığını, nefes aldığım, nefes alırken nefes aldığımın farkındayım. Farkında mısınız? Haberiniz var mı? Ben söylediğimde mi hatırladınız? Nefesiniz var, ayaklarınız var, elleriniz var. Oturduğunuz yeri hissediyor musunuz? Bir bedeniniz var. Duyularınız var. Hayattasınız. Ve bu çok hoş bir his. Ve sunacak çok şeyiniz var kendinize ve sevdiklerinize. Sunacak yaşamınız, kendi varlığınız, enerjiniz, gülümseyişiniz, sevginiz ve bunların hiçbiri, gerçekten hiçbiri imkansız değil. Sizin için anda değişir her şey. Uyanışa bakın, uyanışa bakın. Peki bir duvar, nasıl aşacağım bunu? Bir Budist Rinpoche, Mingyur Rinpoche diyor ki, eğer önünüze bir duvar çıkarsa üstünden aşılması gereken, önce sırt çantanızı atın öteki tarafa. Mantıklı mı? Önce çantanızı atın.
Çantamızda ne var? Ve bu duvar nedir? Çantamı atacağım, duvarı inceleyeceğim. İyi misiniz? Bizi şimdiki andan alıkoyan, kendi hayatımızdan alıkoyan bu duvar nedir? İkinci el bir hayat yaşıyormuşum gibi hissettiren, bana ötesine geçmemi engelleyen bu duvar nedir? Çantamın içinde olan şüpheliler var. Alışkanlıklarım, kişisel tarihçem, psikolojik birikimim. Ben böyle biriyim, şöyle biriyimlerim. Tüm ben, benim hikayem, bu böyledir, şu şöyledir dediklerim. Hayata her an nasıl olması gerektiğini, sevdiklerime nasıl kişiler olması gerektiğini, kendime nasıl biri olduğumu, olmadığımı, keşke olsamı söyleyişlerim, hepsini koyun çantaya. Çantamın içine sıkıştırın. Korkularım, kaygılarım, kendimi beğenişim, beğenmeyişim. Zihnimin bugüne kadar maruz kaldığı, an be an maruz kaldığı kırklı paket içerisinde beni neye şartladığı paketin içinde, bu çantamın içinde. Onunla yaşıyorum, onunla geziyorum. Bu bir ağırlık. Ben böyle biriyim, hayat böyledir ve bu budur. İçimdeki birikmiş düşünce yükü, duygusal yük, hepsini attım öteki tarafa. Diyelim ki serbest kaldım. Düşüncenin elinden kaçış, hep bu yüklerin elinden kaçış. Hep bir an, bir nefestir, bir özgürlük anıdır. Gerçek özgürlük oralarda. Bütün kayıtlar, zihninizin içindeki bütün kayıtlar çantanızda. Önünüzdeki duvar zihniniz. Zihninizin sınırlı hali size diyor ki bu kadar. Ve hayat böyle yaşanır. Gir içeri, orada yaşa. Sınır çektim sana. Zihnin sizi orada alıkoyma gücü yoktur. Bu gücü ona siz veriyorsunuz. Ve buradan bu kapının içinden açıp kapıyı geçmek veya üstünden atlamak her an mümkündür. Her an. İnsanın önündeki en büyük zorluklardan biri zihnin doğru kullanılmayışıdır. Sınırlı bir paketi zihnin tamamı zannedişidir ve orada yaşamak zorunda olduğunu zannedişidir. İnsan kendini, farkındalığını hemen düşünceye teslim eder. Zihnin içeriği zanneder. İnsan kendini zihninin içeriği zanneder.
Bakın, değişik bir şekilde söylemenin yolunu buldum. Siz düşünceleriniz değilsiniz dediğim için artık dalga geçilmeye başlandı. Ben de yeni cümle buldum. Ama öbürünü de söyleyeceğim mecburen. Çünkü çok önemli. Siz düşünceleriniz değilsiniz. İç sesiniz değilsiniz. Duygularınız değilsiniz. Hisleriniz değilsiniz. Bedeniniz değilsiniz. Bunların hiçbiri siz değilsiniz. Bunların her biri sizin elinizdeki araçlardır. Bunu size biraz sonra deneyimleterek göstereceğim. Bana şu anda sorulması yasak olan soru, peki o zaman biz kimiz? Çünkü bu araştırma kişisel bir yolculuktur. Derinlere inerek yapılır ama biz şu anda daha yolun en başındayız. Size kim olmadığınızı anımsatacağım ve böylece bütün gücünüzü oraya teslim etmek.